Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine Eymen'le beraber çöpün yanına kemik ve köpek maması koyacağız. Çünkü köpekler akşamları geçiyorlar. Elleri boş dönsün istemiyoruz. Hadi bakalım. Doğru çöpün yanına. Hava yağmurlu bugün biraz. Ama hayvanlar boş dönmesin.
Diğerinde köpek maması vermiştik. Onlar bitmiş.
Evet.
Yeniden koyacağız.
Demek ki buradan geçiyorlar. Şimdi birazcık da köpek mamasından koyalım. Şu tarafa da. Hayvanlar aç kalmasın. Kadar yeterli.
Evet arkadaşlar, bugünlük videoya bittiği için diğer videoda görüşürüz.